Merhabalar değerli arkadaşlar. Hayırlı akşamlar. İnşallah herkes iyidir. Bakalım sesimiz nasıl geliyor? İyi. Doğru mu? Sesim iyi gelir. Tamam. Ses kontrol etti. Ses iyi geliyor. Sizler nasılsınız arkadaşlar? İyisiniz. Hayırlı akşamlar herkese, hayırlı akşamlar. Ben çok iyiyim. Çok yorgun bir gün geçirmeme rağmen, yoğun olmama rağmen çok iyiyim. Neden çok iyiyim biliyor musunuz? Bakımlarımı biter bitmez buraya katıldım ama birkaç kişiyle de bakımım henüz kaldı. Onlar eğer beni burada görüyorsa birazdan zaman bulup iletişime geçeceğim. Bugün e, güzel kartlarım gelmiş arkadaşlar. Sabah e, zaten canlıda gösterdim sizlere. Bugün onların içinde en mistik olanıyla bakım yapacağız. Burada çok güzel yeni gelmiş kartlar var, görüyorsunuz. Bana ta Almanyalardan geldi. Onlarla size çok güzel açılım yapacağım. Çok güzel bakım yapacağım. Ee, Fatma Hüseyinoğlu diyor ki siz canlı açıldığınızda deli gibi kulaklarıma takıp sizi dinliyorum. <laughs> Ay canım benim. Uşağım olur ne olur. Gülnar Kocayı ve uşağın olmur. Hamile kalacağım mı? Şimdi deste seçimi yapacağız. Deste seçiminde inşallah göreceksiniz. Ben hiç zaman kaybetmeden hemen hemen ortalığı toparlıyorum. En mistik olanıyla bakım yapacağım. En güzeliyle bakım yapacağım. Bu benim kartlarım. Yeni gelen kartlarım. Bunlar kitaplarım biliyorsunuz. Yeni çıkmış kitaplarım. İlahi kuvvetle parayı kendine çek. İlahi kuvvetle aşkı kendine çek. Biliyoruz, kitaplarımı da biliyorsunuz arkadaşlar. Bilmeyenler de bilsin. Şimdi en güzel yeni gelen tarot tarotlarla size bakım yapacağım. Mistik tarotlar bunlar. Zaten resimlerden de belli. Çok çok mistik bir tarotlar.
Bugün bundan birkaç kişiye bakım yaptık. Şimdi deste seçimi yapıyoruz. Arkadaşlar dört ses deste yapacağım. Ee, dört desteden birini seçiyorsunuz. Hızlı şekilde başlayalım ki hızlı şekilde bitireyim. İçinizde, içinizde çok önemli soruları soracaksınız. Hayata önemli sorularınızı sorun. Maşallah. Ne kadardı buradayım ben? beş dakikada iki yüz on dört kişi. Belki de daha fazla. Bütün sorularınıza dört destede cevap bulacaksınız. Evlilikle ilgili, sevgiyle ilgili, hastalıkla ilgili, parayla ilgili hiç hiç fark etmez. Derdiniz neyse burada inşallah derman bulacaksınız. Sorularınıza cevap bulacaksınız. İçinizde sizin için en önemli soru neyse onu sorun bana ve ben buradan dört destenin içinden size cevap vereceğim. Başlıyoruz. Başlıyoruz. İnşallah sizi size anlatırım ben. Sizin nasıl bir kişiliğe sahip olduğunuzu, nasıl bir hayat yaşadığınızı, geçmişte nelerin yaşadığını yapacağım. Dört desteden birini seç. Dört desteden birini seç olacak.
Seçiyorsunuz dört desteden birini. Dört desteden birini seçiyorsunuz. Ve lütfen abone olmayı unutmayın. Kanalımı yükseltmeyi unutmayın. Ee, beğeni atarak beni daha çok heveslendireceksiniz böyle videolar yapmaya. Ve en önemli şey, bakım size uydu mu uymadı mı diye bana e, yorumlar bölümünde buradasınız. Evet, bu bakım bana uydu. Tam nokta atışı oldu. Evet, birebir beni anlattın veya bunları yaşamışım, yaşayacağım inşallah diyorsunuz. Çünkü sizin yorumlarınızla ben devam ediyorum. Siz ne kadar çok bana güveniyorsunuz, bana inanıyorsunuz, benim yanımdasınız, o kadar çok da ben heveslenip sizlere videolar yapıyorum. İşim, bir sürü işimin içinde sizlerle ilgileniyorum. İnanın o kadar işim var ki. Ben o kadar işi bırakıp buraya geldimse demek size değer veriyorum. Şimdi başlıyoruz hemen. Görüntü dönüyor mu arkadaşlar? Çok mu dönüyor? Tamam, hemen anlatıyorum. Bir numaradan başlıyoruz. Bir numara. Seni sana anlatıyorum. Sen nasıl birisin? Bugüne kadar neler yaşadın? Anlatıyorum hemen. Bir numara. Oo, bir numara. Mistik aleme çok bağlısın. Bir tarafın mistik alemle çok beraber nefes alıyorsun. Ritüeller, dualar, zikirler, bu gibi şeyler senin ikinci bir hayatın sayılır. Hayatında mucizeler yaşayacak bir insansın. Her zaman dua yapıyorsun, yardım istiyorsun. Aslında çok aydınlık arıyorsun, çok mutluluk arıyorsun. Bu huzursuzluklardan çıkmak istiyorsun bir numara. Ve bazen sen yanlış yollara karar veriyorsun. Karanlıkta seni izleyen, takip eden gizli düşmanın var. Bu varlık olabilir, bu cin olabilir, bu eskiden yaşadığın kötü bir ilişkiden kalmış anı olabilir. Aslında bu karanlıkta seni izleyen senin kendi korkuların.
Senin korkuların seni zapt ediyor. Senin yaşadığın kötü anılar beyninden silinmiyor bir numara. Sen o kadar kendini bazen kendine kapatıyorsun ki. Sen o kadar üzülüyorsun ki ve o üzüntünü senin içinde yaşıyorsun. Efsane kartlar arkadaşlar. Süper. Ee, Fatma Hanım çok teşekkür ederim. Sen bunları bana alıp gönderdiğin için. Şimdi devam ediyoruz. Hep yalnızsın bir numara. Arkadaşın olabilir, sevdiğin olabilir, akraban olabilir, dostun olabilir, anne baban olabilir. Hepsi başının üstünde uçuşabilir ama sen yalnızsın. Sen çok kimsesizsin bazen, biliyor musun? Ve akbabalar sırada bekliyor. Senin başına kötü olay olsun da üstüne uçuşsunlar. Uzaklarda seni bekleyen bir nasip kader var. Aslında sileceğin geçmişin kötü anılarını. Bereket, şans, mutluluk seni bekliyor. Bir numara, bunu bil. Hamile olmayanlar hamile olabilir veya çok güzel haber alabilir. Veya uzun zamandır plan yaptığı bereket, rızk yollarının açılması ister. Yalnız olduğunu söyledim sana. Yine hep hüsran, yine hep umutsuzluk, yine hep boşluk. Karanlıkta kaybolmuş kedi gibisin. Karanlıkta kaybolmuşsun. Bazen işlerin ters gidiyor. Bazen hayatın istediğin gibi sonuç almıyor. Dengeni bir kurmak istiyorsun. O dengeni bozuyorsun çoğu zaman kendin. Ama üzülme. Her karanlık gecenin bir aydınlık sabahı var bir numara. Sen bir numaranı seçtin. Hakikaten de bu hayatta bir numarasın. Boşuna seçmedin sen bunu. Her zaman önde olmak istiyorsun ama başaramıyorsun. Ha, kader nasip. Sana yaşadığın acıların, sana yaşatılan acıların hesabını soracak. Sen böyle kalmayacaksın. Herkes kendi kaderini kendi eliyle yazar. Sen kendi yazını dürüstlüğünle yazdın.
Sağlığında da sıkıntılar var biliyor musun? Sağlığında çok sıkıntılar var. Ve bu sıkıntılardan bir an önce kurtulman lazım. Seni koruyucu bir meleğin var. O seni her zaman koruyor arkanda. Sen hayatta en çok neye değer veriyorsun biliyor musun? Aşk, sevgi, mutluluk. Sen en çok buna değer veriyorsun. Aslında sevdiğin kişi sen zannettiğin kadar da iyi birisi değil. Sen bir onun yaşadıkları ve sana yaşattıklarını bir önce bir tart. Önce bir gözden geçir. Sonra onunla geleceğini kur. Bir tarafın aydınlık, bir tarafın karanlık her zaman senin. Çünkü sen mistik aleme sahip bir insansın. Sen bu dünyanın insanı değilsin. Bilmiyorum arkadaşlar, bir şey anladınız mı, anlamadınız mı ama gördüklerimi söyledim ben. İnşallah size uymuştur. İki numara. Devam ediyorum. İki numara. Her zaman sıkıntıların üstesinden gelmek için uğraşan ve başarılı olan, aydınlığa yol açan ve onun üstesinden gelebilen sevgi dolu birisin. Merhametin senin her zaman önünde diyor. Sen çok merhametli. Lütfen yorum bölümünde uydu mu uymadı mı onu yazarsınız. Sen çok merhametli, sevgi dolusun. Her tarafa sevgi dağıtıyorsun biliyor musun? Ve her zaman da karşılığını alıyorsun. Yüzün senin gülmesini bekliyorsun ama bak, sana bir büyücü okumuş, bir şeyler yapmış. Seninle uğraşmış, senin nasip kaderini değişmiş. Değişmiş. Aslında bu yaşadığın senin hayatın değil. Bir kadından eskiden bir muska almışsın. Yaşlı bir kadındı o. Ve o senin hayatına biraz karanlıklar getirmiş. Biraz yaptığın işlem ters tepmiş gibi diyelim. Kalabalık bir ortamda görüyorum seni. Sen yalnızlıkla kalamazsın. Çık dışarı, içindeki o nefreti, kini kus. Biriktirme içinde. Kurtul. Kendi azabından kurtul. Bazen sen yanlış kararlar vererek kendi cehennemini kendin alıyorsun.
Ve bazen yaptığın iyilikler karşılığında aşırı kötülük görüyorsun. Sen aslında biliyor musun nesin? Başkalarına faydalı olan bir çaren yok. Yüzün gülecek mi? Çok gülecek. Çünkü senin için dua eden çok. Seni seven, destekleyen çok. Sonuçta neyle kalıyorsun sen? Aydınlık, huzur, bereketle kalıyorsun. Dünya senin etrafında dönmesi için mutluluk kalıyorsun. Yeter ki iste. İstemesini bil, hükmetmesini bil. Çok kuvvetli işlem yaptır. Çok kuvvetli güce sahip ol. Çünkü sen güçlüsün. Ve mistik alemden aldığın güçle çok ilerilere, önüne bakarsın. Bak, bu güç demek. Bu senin gelecekte nasıl düşmanlarının yerle yeksin olduğu günü söylüyor. Sen bu dünyada kazanacaksın. Sen onlar üzerinde zafer kazanacaksın. Önünde hepsi dizilecek ve senden af dileyecek, helallik isteyecek. Niyetlerin hepsi olacak. Yüzün hep gülecek senin. İki numara. dört yüz dokuz maşallah. Şimdi geçelim üç numaraya. üç numara. O romantik bir insansın biliyor musun? Kendin bile fal bakabiliyorsun. Ama benim falıma daha çok güveniyorsun. Kendin kendine bakmadığın için bende soruları arıyorsun. Altıncı hissin çok kuvvetli. Hatta yedinci hisse bile sahipsin. Hep mutluluk dolusun biliyor musun? Girdiğin ortamlara mutluluk sokuyorsun, ışık sokuyorsun, huzur veriyorsun. Üç numara, melek gibisin sen. Mutlusun. Çocukluğunu henüz yaşıyorsun kalbinde. Büyümemişsin sen. Henüz çocuk kalbinle kalıyorsun. Kötüleşmemişsin. Ama kötülükler etrafında dönüyor, dönüyor, dönüyor. Şu an senin maddi sıkıntıların bayağı çok. Ve o sıkıntılar yüzünden iflas yaşamışsın. Bu bir erkek yüzünden biliyor musun? Bir erkek her zaman senin evini yıktı, sürüdü, mahvetti. Seni perişan etti. Duygusal aleminde seni rezil etti. Ve sen kendi dengeni koruyacaksın. Kurtulacaksın bu adamdan. Kurtul bence. Onunla yüz yüze kalma. Sen üç numara kazanacaksın. Hayatta neye ulaşmadınsa hepsine ulaşacaksın. İster aşk olsun, ister para olsun. Sağlık konusunda da güçlüsün sen. Bunu unutma. Olabilsin. Sağlığında bazı aksaklıklar olabilir. Ayakların ağrır senin biliyor musun üç numara? Ama sen hem doktor hem hoca tedavisi al bence. Sana iyi gelir. Yüzün güler, kalbin sevinir.
Aldığın koruma çok kuvvetli. Yok ve eğer koruman yoksa kuvvetli bir koruma al derim. Şu an benim bana söylediği korumasının kuvvetli olup ona yardım etmesi, yapılan büyü Allah'lardan koruması demek. Ama eskinin büyülerinden kurtul bence. Sen temizlenmeden almış korumanı yeniden yenilet. Sana para geliyor, şans geliyor. Ama sanki senin nasibinin birisi birisi gizlide saklıyor. <laughs> Ay birisi dedi ki ayaklarım ağrıyor. Nasıl bildin? <laughs> Ay seni görüyorum buradan. Kimsin sen? <laughs> Ay keşke okumasaydım. <laughs> Dikkatim dağıldı. Derin uykudasın. Uyan o uykuda, uykudan. Kendine gel. Tamam mı? Kendine geleceksin. <laughs> Meleğin gülü. Ayağım ağrıyor. <laughs> Ay ben süperim. <laughs> Bak konsantre gitti. Darmadağın oldu. <laughs> Ne diyor? Öngörün var. Ve sen romantik bir ruhlusun. Yazarsın, çok əlasını yazarsın. Ve senin yazdığın her şey okunur. Hedefine ulaşacağım mı? Ulaşacağım.
Yemek hazır gibi.
Dört numaranı da söyleyeceğim. Ben kaçayım. <clears throat> Dört numara. Bu arada telif, e, kitaplarımı sipariş veren arkadaşlar bana adreslerinizi yazmayı unutmayın. Adresi lütfen benim kendime yazın, tamam mı? Kitapları alan arkadaşlar bilgisi olsun. Benim kendime yazın adresleri, asistana yazmayın. Çünkü o çok dolu olduğu için yetişemiyor. Kitapları ben kendim paketliyorum. Arasına numaranı. Sana dua eden dualar kabul. Yüzün gülüyor, para sana geliyor. Aşk insansın, meditasyon yapıyorsun. Yaptığın iletişimlerin çok tutuyor. Sevgi, aşk senin arkanda. Her zaman mutlu olacaksın. Sevdiğin kişiyle evleneceksin. Huzurlu, mutlu, zengin bir hayatın olacak. Sen zaten kaderin çok güzel yazılmış ve çok güzel beklentilerin var. Onların hepsi gerçekleşecek. Yüzün hep gülecek. Seni bir kadın kurtaracak. Bugün bu bakın birkaç arkadaş da çıktı, sizde de çıktı. Seni bir kadın bataklıktan kurtaracak. Sen düştüğün derinlikten inşallah benim vasıtamla kurtulursun. Çok acılar çektin, artık bitti. Yok artık acı, yok artık keder, yok artık hüsran. Sana kötülük yapanlar hepsi paramparça olacak, yok olacak. Bak bereketlisin. Ne kadar bereketlisin sen.
Her şeyin olacak. Yüzün hep gülüp mutluluk içinde, bereket içinde yüzeceksin. Dört numara seni kutluyorum. Yeni tanışlıklar, aşklar ve seni delicesine seven sevgilin senin hep arkanda olacak. Dört numara süper puper. Sevgiline kavuşmak dileğiyle. Sizleri çok seviyorum. Ve sizler benim için her şeyimsiniz. Abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı hiç unutmayın. Bir yarım saat sonra bütün yorumlara bakacağım. Ee, inşallah dört tane deste dördü de güzel çıktı. Gönlünüzce oldu. Eğer benden özel bakım veya özel işlem isteyen varsa Nur Hanım'a yazsın. Ve randevusu olan arkadaşlar, acil işi olanları öne alıyoruz. Acil işlem yaptırıyorum deyip öne gelecek. Çok bakım soru sual etmeden direkt işleme gireceğiz. Bunu unutmayın. Çünkü randevular baya, baya uzun. Hepsini yetişmek zorundayız. Dikkatinizde olsun randevusu olan arkadaşlarım. İşlemi varsa öne alınıyor ama çok fazla soru sual yapılmadan. Bakım yani çok fazla yapılmıyor. Sadece bu derdim var, bu derdime derman ol. Sizleri çok seviyorum. Siz benim her şeyimsiniz. Sizleri öpüyorum. Yorum yazmayı lütfen unutmayın. Kaç kişisiniz burada? Maşallah. Maşallah. Hepinizden yorum bekliyorum. Öptüm sizleri.